Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle School- Driving School iki bin on altı oynayacağız. Yanımda Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba.
Arkadaşlar, oyun multiplayer, arabalarımızı da aldık. Hadi Onur, yavaştan yürü de. Ulan ne yapıyorsun?
Geliyor. Ana kasis vardı şurada.
Hadi yürü gidelim.
Hayır.
Spor modu aldım ben arabayı.
Kasis var.
Uçmadık. Onur, ben gazladım gidiyorum. Bizim bu oyunun sesi fazla, biraz kısalım. Yavaş gel de buradan sağa döneceğiz. Sağa bir dönelim, neler varmış görelim. Ulan beni bekle. Oğlum uçtun gittin yola.
Ulan yetmişle gidiyor.
Ben de geliyorum bekle.
Allahu Ekber.
Ne oldu oğlum? Lan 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 lan.
Of of düzel düzel düzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Onur kaza yaptı. Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş deyimi buradan geliyor. Hızlı giden Onur'un arabası. Şöyle bir drift yapalım. Arkadaşlar bekleyin, geliyoruz. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Onur küçük bir kaza geçirdi. Haydi Onur, devam edelim. Lan lan. Ula geçiriyordum az daha.
Ana G T A'daki yer.
Hmm.
Allahu Ekber.
Salak direğe çarptı. Dur hele şöyle. Lan lan oğlum, ben tren raylarına girdim. Dur. Lan.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan oğlum, direksiyonu toparlayamıyorum. Uf. Aa, kaza yok lan bu oyunda, kaza yapma. Tuna'nı tehdit ederiz. Bilmiyor ya şimdi bu oyunu. Deriz sana çarpacağız, yoldan aşağı atacağız deriz.
Ne?
Evet arkadaşlar, Onur burada bizi bekliyor. Lan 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 uf.
Buraya.
Onur gördüm seni kanka, dibindeyim bak, kımıldatma arabanı. Hele ne oluyor? Ulan direksiyon bir dur be, bunun direksiyonu yemin ediyorum öyle. B M W'ye geçeceğim ya bu gel. Allah akbar, nereye gidiyoruz Onur? Bak köprü var.
Valla ben dümdüz hiçbir yere sapmadan gidiyorum.
Köprü var.
Allahu Ekber, uçtum.
Bakayım ben uçacak mıyım? Lan bakayım. Bakayım bakayım.
Oğlum yüzden fazla gitmiyor ki araba.
Bismillah. Ne gitmiyor oğlum, ben az önce yüz on falan yaptım.
Allahu Ekber, fabrikaya gireceğim.
Ben geliyorum. La ben uç.
Fabrikaya gireceğim.
Uuu, ben kaza yaptım. Işığa.
Oğlum ben, oğlum ben fabrikaya girdim.
Ben kırmızı ışığa çarptım.
Ben fabrikaya girdim.
Böyle kırmızı ışığa çarptım. Vay anasını bize seyirciler. Sen hangi fabrikaya girdin?
Ha çıktım şimdi.
He, bekle geliyorum. La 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 ben de giriyorum o fabrikaya.
Allahu Ekber.
Eh, sıyırdı mı? Bir benzinlikte bir durak ya.
Ben geçtim ki orayı.
He tamam geliyorum o zaman, bekle. Mazot bitmiyor mu lan bunların? Hayvan gibi gidiyoruz iki saat.
Kapa lan şunu. Lan kapa, kaza yapacağım.
Hayvan gibi. Lan neredesin? Lan ben de geliyorum.
Kapa şunu.
Lan yanlıyor yanlıyor geliyorum. Allahu Ekber. Ya ya geliyorum. Lan lan lan. Ooo. Ben kötü kaza yaptım. Dur şöyle azıcık geri alalım. Bu ar bu harita bayağı büyükmüştü yalnız ha.
Allahu Ekber, ben gidiyorum. Bir daha hep burada gel.
Yok lan. Alpler en iyisi ya daha. Bir dahaki videoyu daha da çekeriz.
Kaçta gidiyorum? Allahu Ekber, benzinlikte duracağım ben.
Sen dümdüz gittin değil mi? Hep dümdüz gittin değil mi?
Aa, benzinlik var.
Benzinlikle bekle.
Ben benzinlikte park edeceğim arabayı.
Hep dümdüz gittin değil mi oralardan?
Oğlum benzinlik var, benzinlik. Ha burada durdum ben.
Lan ne oluyor? Allahu Ekber. Bismillah.
<laughs>
Ha Onur'u gördük burada. Şuraya park edelim, videoyu bitirelim istiyorsan.
Yok ya. Biraz durak da.
Devam et. Ne yapacaksın oğlum durup da?
Ben biraz duracağım neredeyse.
Gel ya, neye, neye duruyorsun? Hadi gidelim. Bundan sonra bir de Euro Truck Driver çekeriz.
Sağ tarafa döndüm ben.
Sola dön ya, gel bu yana gel, bekliyorum seni. Ha gördün mü beni? Sport alsan oğlum.
Benim araba sportta değil. Almak istemiyorum.
Bak benim araba kaçıyor valla. Lan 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 dön lan dön.
Ben çok rahat dönüyorum evet.
Ne oluyor lan, yanımda ışık var.
Baş başa mı gidiyoruz lan?
Yanımda ışık gidip geliyor, anlayamam. Lan!
Dükkana gireceğim lan, dükkana girdim.
<laughs> Ben yüz beş ile kaptırdım gidiyorum. Dur bakayım en fazla ne kadar yapabileceğim.
Lan dükkana girdim ben.
Ben yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on, yüz on dört ile gidiyorum çünkü yüz on altı, yüz on yedi. Lan yüz yirmi gördüm. Lan gidiyor. Uuu. Uuu.
Hadi be. Oh düzeldi.
Lan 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 oğlum. Benim araba kayıyor lan, durmuyor.
Bekle beni orada.
Ben de buralarda bir yerlerdeyim.
Allahu Ekber, neredesin?
Yolun kenarında bekliyorum seni de. Aha çıkmıyor.
Ne?
Sıçtım, araba çıkmıyor. Ha oralarda bir yerdeyim ben.
Allahu Ekber.
Ha o çitlerin buradayım, bekle bekle.
Allahu Ekber.
Bekle, çıkmaya uğraşacağım şimdi. Aa şuradan çıkar, dur dur şuradan çıkar.
Ben dükkana girdim, çok pis ya.
Ulan. Mal araba.
Neredesin? Aa gördüm seni. O şuralardan çıkmayı denesene.
Nerelerde?
Ha şuradan.
Çıkmıyor oğlum, baksana. Çok yüksek.
Bakayım ben de gireyim.
Sen de gel.
Ha şuradan çıkmayı denedim mi?
Oğlum oradan deniyorum işte, çıkmıyor. Geri geri çıkmayı deneyeyim lan bir de. Geri geri.
Şöyle dümdüz git öyle çıkarsın. Şöyle dümdüz git öyle çıkarsın belki.
Geri geri.
Buradan çık.
Bekle bakayım. Bir çıkmaya uğraşalım. Lan.
Buradan belki çıkarsın.
Ha çıkabilir. Buradan girdim zaten. Ben de bakayım çıkacak mı?
Çıkmaz.
Çıkmıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Dur.
Kazayı da yaptık. Çıkamıyoruz. Geliyor mu Onur yanıma? Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Belki geliyor.
Onur da bir gelsin, videoyu sonlandıralım. Onur hadi oğlum. İki saat bir gelemedi yok. Ne yapıyor lan? Çıldırdı Onur. Düz gelemiyor. Onur düz gel oğlum.
<laughs>
Lan düz gelsene lan. Bismillah. Bekle orada, tamam tamam, girmene gerek yok, bekle. Evet arkadaşlar, Onur'un drifiyle videoyu sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.